Çok güzel.
Korunaklı yuvalarsınız bir de sizler yani. Bu çok kıymetli bir şey. Sen de aileye, eşe çok önem ve kıymet veren birisin.
Aynen öyle.
Siz zaten beşik kertmesi misiniz? Nesiniz? Ben anlamadım.
<laughs> Sayılır.
Nasıl oluyor?
Bence öyleyiz.
<laughs> Bence kesin.
<laughs>
Galiba öyleyiz.
Sanırım öylesiniz. Nasıl oluyor?
<laughs>
Sınıfta mı kalmış senin için bu deli?
Aaa.
Niye böyle bir şey yapmış?
Evet, iş oraya kadar gitti. O sohbet oraya kadar gidiyor yani o yolculuk.
Hakikaten.
Vallahi evet, o da enteresan bir hikâye. Biz zaten aslında böyle s biz hepimiz okul
Siz hepiniz okul arkadaşısınız.
Hepimiz sınıf arkadaşı.
arkadaşıyız.
Şahane.
Siyah Beyaz ve Renkli grubunun bütün üyeleri aslında neredeyse.
Evet, sizin tiyatro grubu değil mi?
Evet, evet.
Evet, siyah beyaz ve renkli.
Tamam. Siyah, beyaz ve renkli.
Evet.
Ne güzel isim ya.
Yani.
Kim buldu?
Annem aslında.
Tabii ki, tabii ki Ayşegül
<laughs>
Gerçekten mi?
ablanın ürünü. <chuckles>
Kaç kişisiniz?
Ama o bizim Yani tabii bu değişkenlik göstermekle birlikte esas ana kadromuz işte Salih, İmer, ben, Güneş, Hüseyin, genç öğrencilerimiz. Yani şu anda bir on on beş kişi varız.
Hı hı.
Tasarımcılarımız vesaire hep birlikte çalıştığımız kemik bir kadromuz var.
Kocamansınız.
Ama temel olarak bir beş altı kişiyiz bizim sınıf ve işte birkaç tasarımcı.
Bizim sınıf ne güzel.
Evet.
Evet ya,
<chuckles>
Kaç sene oldu?
gerçekten güzel.
yirminci yılımız. Okula gireli ok
Efendim? Ha, tiyatro yirminci yıl diyeceksin ama düşüyordum sana.
Tiyatro, eee, iki bin yirmi altı yılında yirminci yılımız olacak.
Öyle, öyle, neredeyse öyle.
Ne diyorsun?
Evet.
Evet, yak on küsur prodüksiyon ürettik.
Helal olsun.
Aslında bu bizim için bir şeydi. Yani bence sanat da öyle bir işe yarıyor. Eee, bi birlik biriyle bir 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 iş yapmak, sevdiğin insanlarla bir iş yapmak. Belki bu işi bizden daha iyi yapan insanlar muhakkak vardır dünyanın bir yerinde. Ama birbirimize bizim kadar yakışırlar mı ve bizi birbirimiz kadar seviyorlar mı bilmiyorum.
Bir de birbiriniz kadar tanıyorlar mı?
Evet.
Şimdi gerçek bir ensemble olmuş oluyor ya bu.
Hı. Yani biz birbirimizin hani her hâlini biliyor ve yaşadığımız ve her duruma vakıf olduğumuz için yirmi yıl dedim ya, hani biz gerçekten belki de ayrılmamak için bu işi yapmayı ve bu geleneği aktarmayı sürdürmeye devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Bu benim için büyük bir konfor alanı. Çok seviyorum arkadaşlarımı. Bir an olsun ayrılmak istemiyorum. O yüzden hadi bir bir daha oyun yapalım, bir daha oyun yapalım.
Hiç didişmiyor musunuz ya?
O!
Didişiyoruz.
Ha.
Felaket didişiyoruz ama işte o didişme lüksü de var ya,
Didişmez miyiz?
Tamam.
<chuckles>
bence o çok keyifli bir şey.
Evet bence ve daha dürüst bir şey.
Hıı.
Kesinlikle daha dürüst bir şey. Bir de herkes birbirini nasıl tolere edeceğini, nasıl yumuşatacağını, o virajları nasıl döneceğini o kadar iyi biliyor ki, hani, eee, o yüzden kırgınlık da olsa hop o an herkes konuşuyor, konuşuyor ve bir süre sonra çözülüyor gerçekten.
Tabii.
Evet, o anlamda çok şanslıyız gerçekten
Çok güzel.
Evet, evet.
yani.
Şimdi o zaman yirminci yıla gelmeden son oyununuzu bir konuşalım bence, değil mi?
Evet, Gece Diyarı efendim.
Gece Diyarı.
Biz bu oyunu, yani Marius von Mayenburg aslında Alman tiyatrosunun ve dünya tiyatrosunun şu anda en sevilen ve en, ımm, avantgard yazarlarından biri.
Tamam.
Aynı zamanda da böyle bazı yazarlar insanı iter, çok soğuk, çok mesafelidir, ben çok büyük cümleler ediyorum der. Hayır, bu aslında izleyebileceğiniz herhangi bir, eee, basit bir durum içinde yazılmış büyük hikayelerin, tıkanan tartışmaların Hicvi gerçekten. Biz bunu geçtiğimiz yıl yapmaya karar verdik. Ondan sonra Mehmet Firkiye hocamız bizi aradı, dedi ki ve ne yapacaksınız bu oyunu?
Ay, Mehmet Birkiye'ye buradan çok selamlar, sevgiler.
Evet, selam olsun hocamıza.
<chuckles>
Biz dedik ki Nisan'da premier yapacağız. Hayır dedi, yapmayın, festivalde oynayın. Niye festivalde? Festivali bu sene ben genel sanat yönetmenliği yapıyorum.
Tamam.
Dolayısıyla hadi bunu festivalde oynayın dedi. Biz de birbirimize baktık. E hoca diyor ne yapalım derken <chuckles> biz kendimizi oyun tarihini İstanbul Tiyatro Festivali'ne atmış şekilde bulduk.
Harika.
E, Ekim ayında oyunun premierini İstanbul Uluslararası Tiyatro Festivali'nde bir büyük bir coşkuyla yaptı.
Evet.
Türk tiyatrosu o kadar pandemiden sonra bin şükür coştu ki ben neye yetişeceğim, ne yapacağım şaşırmış
Evet.
Şu anda yüz elli oyun bu sene henüz yüz elli oyun
vaziyetteyim. Evet.
Çok.
premier yapmış. Daha iki yüz elliye varacağı öngörülüyor bu sezon için.
Bir de geçen sezondan oyunlar var.
İnanılmaz kalanlar var.
Tabii, onlar da var, tabii.
Prömiyeri yani en son hafta sonu çıkan çok sevdiğim bir gazetenin ekinde Türk tiyatro oyunları için bir bölüm yapmışlardı. Kaç tane? yüz yetmiş sekiz tane mi ne oyun vardı. Ben böyle Allah'ım hangisinden başlayacağım, nereden çıkacağım, nereden gireceğim? Hani Londra'daki gibi gerçekten Broadway oyunları, Off-Broadway oyunları, şehir tiyatroları, devlet tiyatroları, hani her alanda istediğin şekilde
Hı hı.
Her şeyi bulabilirsin.
oyun var. Muht ay.
<chuckles> Hani gerçekten.
Gerçekten ya, hakikaten
Nazarımız değmez bence.
Vallahi öyle.
bir taraftan da
Aferin bize.
Ya hepimizin inadıyla da çok ilgili.
evet ya, çok şaşırtıcı.
Bunu
Evet.
Evet.
yapan genç sanatçıların hala para pul olmadan direnip hakikaten yapan, biz öyle işte yirmi yıldır biz dedik ki patron tiyatrosunda çalışmayacağız.
Evet.
Biz kendi işimizi yapacağız
Evet.
Tabii.
ve bizim gibi bunu yapan birçok grup var ve işte baksanıza neredeyse iki yüz prodüksiyondan bahsediyoruz.
Bir de galiba şöyle bir değişiklik oldu aslında.
Acayip bir.
Eee, Haldun Hoca'nın, Yıldız Hoca'nın döneminde şey vardı, bir binada var olmak.
Hı.
Kenter Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, hani hepsinin yeri belliydi ve sen oraya gidip oyunları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi yeni akımda şey var yani, ben tiyatroyum ve her yerde oynarım.
Oynayabilir.
Hı hı.
Biraz bu hani Yunanistan'daki tiyatro festivali gibi sokağın köşesinde de oynuyorlar.
De de var.
Hani her tarafta oynuyorlar. Gece kulübünde de, kafede de oynuyorlar. O kültür aslında bence bize de evet ya bir apartmanın en alt katında da oynayabilirim. Yeri geldiğinde çok iyi bir tiyatro sahnesinde de oynayabilirim ama bir festivalde sokakta da oynayabilirim. Her şeye imkan tanıdı gibi bir duygusu geldi sanki.
Hı hı. Hı hı.
Seyirci ve oyuncu varsa
Seyirciyi aynen, seyirciyi
Evet.
daha daha her
bulduğun yerde her yerde oynayabilirsin.
Her yerde oynayabilirsin. Peki siz ne yapacaksınız şimdi? <clears throat> Gece Diyarı nasıl bir rotası var?
Biz de bunu yapacağız. İşte bu oyun çıktı. Sa- Schaubühne ve Young Vic Tiyatrosu'nda oynamaya başlamıştı. Oradan da hani bu iki tiyatronun da seçiyor olması ilhamıyla hmm dedik bu oyun çok iyi, çok iyi ekipler oynamış.
Ay Şabüne.
Oyun da gerçekten böyle kara bir e, fars gerçekten ve bizim oynamaktan, tür olarak da oynamaktan çok heyecanlandığımız bir...
Evet. O zaman biraz sert.
Evet, yani şöyle kasvetli bir fars diye geçiyor aslında
Evet.
Hı.
hikâye.
Şabüne deyince bir durdum.
Tabii, tabii. <chuckles> Evet.
Ama böyle bir öyle bir seni iten,
Bir tarafı yok.
Değil.
izlemekten yatan bir tarafı yok. Hafif bir aile komedisi gibi ama Öyle şeyler konuşuyoruz ki biz bunlara mı güldük falan diye
Evet.
Evet.
seyircinin de kaldığını.
E, üçüncü Richard'ı izledim en son.
Ya gittin mi?
Yani evet gittim çünkü yani Berlin'de gidememiştim.
Hı hı.
Hiç vaktim olmamıştı. Şükür ki İstanbul Tiyatro Festivali var
Festivalinde.
Evet.
ve o kapsamda izleme şansım oldu. Evet gülüyorsun ama çıkınca da aynen öyle oldu. Ben neye güldüm ya? Bir dakika, bir saniye, bir saniye diye bir, bir yarım saat kendine gelemediğin anlar oluyor.
Neye güldün? <chuckles> Ya o ne kadar önemli bir duygu.
Çok. Çok güzel.
Ben iyi bir sanat eserinden çıktığım zaman her zaman kendimi böyle bir on beş yirmi dakika susarken buluyorum.
Evet.
Bu böyle bu o ne anlama geliyor? O, o arınma mı, buluşma mı, düşünme mi neyse o. Ama iyi bir iş izlediğimin sinyali bence benim o çıktıktan sonra kimseyle konuşmayıp <unintelligible>
Tabii. Sana böyle bir paket bırakıyorlar kucağına
Bırakıyor, evet, evet.
Hadi çöz bakalım.
ve gidiyorlar.
<chuckles> Aynen öyle.
Sen o paketle çıkıyorsun.
Evet, evet.
Allah'ım bir dakika bunu açmam lazım şimdi diye.
Ve yavaş yavaş açıyorsun, açtıkça, "A, bu bu
Evet.
Neler çıkıyor?
demekmiş, böyle gerçekten."
Evet.
deyip sev sevmeye başlıyorsun. Çok kıymetli.
Fotoğraflar getirmişsiniz yanınızda, hep beraber bakalım
Hmm.
Evet.
mı? Neler neler var bakalım, ilk kiminki gelecek.
Aa, ilk ben.
A, bu çok güzel.
Nasıl ya? Bir dakika. Aa bu ne?
Ne güzel bir fotoğraf.
Çok tatlıymış. O aradaki kim?
Bu aradaki bizim hayvan dostumuz, Doberman'ımız Lars.
Of çok güzel görünüyor. Fotoğraf
Ne kadar
Uçuyor.
çok güzel.
heykel gibi çıkmış.
Ya evet, o biraz hareketli bir arkadaşımızdır. Bugün de bizim için önemli bir gün. Bugün işte kızımızın doğacağını öğrendiğimiz gün ve Lars'ın panik atağı.
Aa!
Yani bu
<laughs>
Gerçek.
anladı ve bilmiyorum anladı kesinlikle ve delirdi yani.
Olamaz.
Uçuyor, koşuyor, durmuyor falan.
Ah.
O anın bir fotoğrafını çeken bir arkadaşımız. Biz de onu sakinleştirmeye çalışıp <chuckles> taş at sopa.
Şimdi nasıl?
Şimdi iyi, biraz daha sürekli göbek kokluyor falan.
Tabii.
Hani bir şeyler oluyor burada farkındayım falan diye.
O kızla iletişime geçmiştir zaten
Ya.
Evet, muhtemelen mümkündür.
çoktan. Tabii. Benim de ben ne zaman hamile kalsam ikisinde de kedilerim hep karnımın üstünde.
<chuckles> Çok güzelsin.
Hep onlar iletişim kurar. İlk onlar bağlantıya giriyor. O çok tatlılar ya. Evet.
Bizim kedimiz depresyona girmişti.
Hı.
<gasps> O.
Ya, odadan çıkmadı bir süre. Hiç buluşamadı o bebekle.
Aşkım.
Tuhaf.
Sonra sonra.
Buse hiç yanaşmıyor mesela. Arada kokluyor gidiyor falan.
Gerçekten mi?
Yani. Hiç.
Ha, e ama yani evin ilk çocuğu
Oluyor işte.
<chuckles>
onlar.
Evet.
Şimdi bakalım ne olacak, başımıza ne gelecek ama bu da koynunda yatmazsa hiçbir şey bilmiyorum yani.
Evet, aynen öyle, ne oluyor? Ya vallahi doğrudur. Öyle
Kesin.
Ya.
gözüküyor. Çok sevgi dolu bir köpektir.
Mutlu anlarımız daim olsun. Ne kadar güzel bir an ama yani böyle sen söylemesen bile çok büyülü ve güzel bir an olduğu belli.
Aynen öyle. Ya Bozcaada bir de benim hakikaten böyle şiir gibi bulduğum ev. Her gittiğimde çok güzel şeyler yaşadığım bir yer dolayısıyla.
Güzel yer Bozcaada.
Aynen, aynen öyle.
Evet. Kuzey Ege zaten bambaşka.
Ah, nice.
Çok güzel.
Sıra sizinkisinde hanım kızım.
Ay, hadi bakalım.
Allah!
Eee.
<chuckles>
Bu ne ya, arada güneş gelmiş kafasına?
Evet, o aynen öyle. Ya, bu çok güzel bir andı. Şöyle, zaten fotoğrafın kendisi <chuckles> güzel bir fotoğraf.
Aa, senin şey de çok güzelmiş, arkandaki mesaj.
<chuckles>
Çok
<chuckles>
Evet.
hoş.
Burada aslında biz fotoğraf çekildiğimizi bilmiyoruz.
Tamam.
Şöyle bir an bu, İklim bazen böyle şey yapıyor, "Baba sen bir gelsene, anne sen de bir gel." filan. Böyle o sihirli ana bizi çekiyor bazen gerçekten.
Aşkım.
Bu da tam olarak öyle bir andı. Kendisi istedi böyle el ele tutuşalım ve böyle duralım bakalım filan. Arkadan da arkadaşımız çekmiş. Ya, müthiş yani, hani, her saniyesi aklımda gerçekten çok güzel.
Çok güzelmiş.
<chuckles>
Nasıl bir duygu?
İnanılmaz.
Değil mi?
Gerçekten. Yani her şeyi bu kadar dibine kadar yaşamak ki ben yüzeysel olan her şeyden nefret edip her şeyin dibine daldığım için ilişkimde de böyle işte beşik kertmesi oluyorum.
İşte.
<laughs> on yıl bir şeyle ilgileniyorum filan.
Bence çok güzel. Çok güzel bunlar.
O yüzden hem en büyük korkuyu ama aynı zamanda en büyük de sevgiyi yani yaşamak gerçekten müthiş.
Bütün insanoğlunun aslında doğup, gelişip, büyüyüp, yaşlanmak istediği konfor ve güven alanı bu.
Evet, kesin.
Evet.
Çok büyük bir şans. Başladığın, yola başladığın insanlarla yolun sonuna kadar gidebilmek, birlikte büyütebilmek, bütün o virajları birlikte alabilmek, inişlerde çıkışlarda işte böyle el ele tutuşabilmek.
Çok. Of.
Asıl roman orada çıkıyor bence.
Kesinlikle. Bir de yani hakikaten o kadar farklı aşamalardan geçtik ki.
Evet.
Yani inanılmaz bir şey yazılsa, çizilse. Yani hem ebeveyn olarak hem sevgili olarak, arkadaşlık vesaire bütün aşamalar yani o kadar inişli çıkışlı ama sonunda şey diyorsun gerçekten. Yani hala böyle olmak, birlikte olmak nasıl bir şey ya bu? Nasıl bir bağ acaba yani?
Değil mi?
Çok enteresan bir şey.
Muhteşem. Darısı herkesin başına bence.
Evet.
Ee, gerçi zevcinize takığım bu aralar ama gene de sorasım var. Çok başarılı bir kariyer tabii ki eşininkisi gerçekten.
Hı hı.
Yani e, her performansına hayran olmak mümkün değil e, Salih'in de.
Hı hı.
E, burada eşlikçi olmak nasıl bir duygu bir oyuncu olarak?
Hayranlık duyuyorum.
Evet.
Başarısına da, yolculuğuna da, tercihlerine de.
Evet.
Ama hiç şöyle bir duygu da yaşamadım. Şunu imrendim şu anlamda. Ay ne kadar güzel rol, nasıl güzel oynamış.
Evet.
Ama şey gibi bir şey değil yani, kıskançlık gibi bir şey değil.
Kıskançlık değil o.
Aksi takdirde zaten hani hiçbir şekilde o yolculuk bu kadar güzel devam etmez yani.
Evet. Evet.
Çünkü hani bu hep soruluyor bana genelde. Eee, çünkü birdenbire böyle bir çıkış ve böyle arka arkası gelinen.
Aslında birdenbire değil tabii yani. Bu bir birikim.
Tabii ama birikim meselesi fakat popülerite ve o şan şöhret hikayesi, o yolculuktan söz ettiğim için.
Evet. Evet.
Ama zaten sen oynasan onları bambaşka.
Bak. Şimdi onlar sana
<laughs>
Onu hiç açmıyorum, onu hiç
gelseydi.
İmer'in notları zaten hep daha yüksekti.
açmıyorum.
Evet yani bilmiyorum ben başka şeyler konuşuyor olurduk bugün.
Biz <chuckles> Hakikaten öyle.
Ben böyle düşünüyorum.
Zaten anlatır o geldiği zaman diye.
Gelirse.
Bahseder lütfen Salih'ciğim.
Hayır sen de geleceksin.
İşte evet, benim yanımda bahsetsin.
Beraber. Sen onu dürtersin bir böyle. Bir şey.
Benim hakkımda güzel şeyler söyle.
Biraz bir şeyler ben söyletirim.
<chuckles>
<laughs>
Yo, yo, çok güzel gerçekten. Çok çok mutlu oluyorum hakikaten.
Muhteşem bir şey ya gerçekten. Yol arkadaşım. Peki sizin nasıl gidiyor hikaye Çağrı?
Eee, Salih'le mi?
Salih'le değil tabii ki.
Onda da bir hikâye. Bizim sürekli bütün hikâyeler olduğu için hani tiyatroda ne yapıyorsunuz, sürekli kavga ediyor musunuz falan diye.
<chuckles> Hayır, hep Salih'e bağlanıyor. Hayır.
Bizim hikâyemiz çok güzel gidiyor. Eee, bir yandan hani üretiyor olmanın ve şu anda yeni heyecanlar tabii. Her şey boyut değiştiriyor.
Tabii.
Her şey her gün yeni başka bir hâle geliyor.
Evet.
Yeni bir ağrıyla tanışmak falan hani mide bulantısıyla mücadele falan gibi.
Ya.
Allah pardon.
Allah yok bir şey, tamam iyiyiz, iyiyiz.
<chuckles> Bu benim işte falan.
Geçici, bunların hepsi geçici. Ama haklı şu an, isyanda yani.
<chuckles>
Bulantılar geçmiş olmalı ama üç ay bitti.
Dolayısıyla hani Eee, bitti ama bizde geçmedi öyle. Bazen olmuyormuş falan.
Ha, olmuyormuş, evet, olmaz.
Dolayısıyla hani ama tatlı tatlı azalıyor şu anda.
Tamam.
Hani her şey yeni bir bir bakış, yeni bir şey öğretiyor, yeni bir şey öğrenmeye çalışıyoruz. Birbirimizin gözünde başka birilerini tanıyor olmak falan çok heyecan verici.
Ama çevrende de böyle köklü ilişkiler olunca bu senin evliliğine de tezahür eder aslına bakarsan.
A, evet. B ben zaten
Çünkü insan en...
Etkileniyor musun canım bizden?
<chuckles>
Etkileniyor musun onlardan? Etkilenmelisin çünkü bence.
Y yani, eee, bir yandan büyük konfor çünkü şey, yani hakikaten görüşebilmek adına artık bütün arkadaşlarımın çocukları var ve ben de çocuğumu alıp onların yanına gidebileceğim falan.
Evet. Evet. Ben de. Artık beni de alın aranıza.
<laughs> Alın. <chuckles> Tamam mı?
Al işte.
Ben de o grubun içindeyim.
<chuckles> Ama her şey yolunda, keyfimiz yerinde.
İnsan en çok gördüğü insanlar gibi olurmuş. En çok, ııı, beraber zaman geçirdiği insanlar gibi olurmuş. Bilgi olarak da, insan olarak da, ilişkileriyle, bağlarıyla. Böyle hissediyor musunuz? Birbirinizi etkiliyor musunuz yani?
İnanılmaz etkiliyoruz bence. Yani mesela ben artık her şeyi ve herkesi aramayı unutuyorum sahi. <laughs> Yok, yok. Gerçekten çok çok etkiliyoruz birbirimizi. Hem iyi hem kötü anlamda bu arada.
Anladım, kötüyü ilk söyledin, onu anladım.
Evet, evet. <chuckles> Aynen öyle.
Allah'tan sen programa geldin. <chuckles> Oradan benzememişsiniz. <chuckles>
Gerçekten yok yani şey, ııı, çok güzel bir şey ya. Ya yine birbirinden hem iyi hem kötü tarafları da almak.
Evet.
Yani Çağrı'dan bile ben etkileniyorum.
Evet, öyle oluyor olmalı.
Aynen öyle. Arkadaşlarımdan da çok
Tabii.
O normal ama falan.
etkileniyorum yani beraber büyüyünce. Ya sen çok
<chuckles>
Çok normal, çok etkileyici bir insan.
etkileyici bir insansın kesinlikle.
Ay, evet, çok teşekkür ederim.
Lütfen. Yani hemen etkisi altına alır. <chuckles> Ya ben onunla sohbet etmeyi çok severdim sette, şaka bir yana gerçekten.
Ya Evet,
Hemen böyle
Evet, evet.
ben de en çok ce Ben de
sohbetiyle sarıp sarmalayan ve
Ama bir de hadi
Ceyda ile.
iyi gelen biri yani.
hadi biraz seni övelim. Şey, eee, bir de şöyle bir tarafı var Çağrı'nın.
Övelim.
Yani bence mesela bizim tiyatronun da hâlâ bir arada olmasının çok büyük bir sebebi olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle görüyorum.
Çağrı'nın o iletişimi ve iteklemesi, birinin gerçekten bunu üstlenmesi gerek çünkü.
Evet. Evet.
O kadar savrulup dağılıyoruz ki hepimiz bambaşka yerlere.
Evet.
Bir kişinin çok inatçı olup o herkesi toparlaması çok kıymetli.
Ama çünkü mesleğine çok aşık.
Evet, evet.
Bir de bir yaşam kültürü oluşturmak için aslında böyle o o o onu da bir oyun gibi düşünürsek oradaki bütün oyuncuları bir aktörün yeteneğini madem seçimleri belirler. Hayatta da öyle baktığımız zaman bütün kastı kendim yapabilirim yani. Hani Ceyda'nın programına gelebilirim. Böylece onu ne kadar özlediğimi ve sohbetimi, işte arkadaşlarımla bunu yapmalıyım. E, karımla zaten bir Bu kültürün içinde büyüyoruz ve birini büyüteceğiz.
Evet.
Dolayısıyla hani o da o senaryoyu, o filmin kastını, etrafımızı, o yaşam kültürümüzü etrafımızdaki insanlar genişletecek ve açacak.
Daha ne olsun?
Bunu Aynen öyle ve bu müthiş bir özgürlük.
Aslında kendi küçük habitatını kurmuş oluyorsun böylelikle. Çağrı'yı biliyoruz, durmuyor. Bir yandan aşık oldu, bir yandan izdivaç, bir yandan baba olacak ama oyunculuklar da devam ediyor.
<chuckles>
Her şey yoğun yoğun.
Devam ediyor.
Sen neler yapıyorsun?
Ben neler yapıyorum? Ben, eee, zaten kendi tiyatromda böyle oyunlar yapmaya devam ediyorum bir taraftan.
Evet. Muhteşem.
Aynı zamanda ben biraz böyle işin eğitim tarafına, akademik tarafa da biraz yöneldim.
Tamam.
Yani oyunculukla ilgili aslında her alana el atmayı çok sevdiğim için, çok meraklı olduğum için biraz böyle onun peşinden gittim.
Ne güzel.
E, mezun olduktan sonra da böyle, emm, benim için çok önemli olan, hakikaten bana çok iyi gelen bir oyunculuk tekniğine yoğunlaştım. Michael Chekhov oyunculuk tekniği ve, eee, sonra Burcu Halacoğlu'yla beraber birlikte biz artık onun peşine düştük.
Sö- Evet, çıkıyor.
on yıl uluslararası, burada ve yurt dışında devam eden bir eğitim süreci ve şimdi atölyeler yapıyoruz. Bir taraftan kendi okulumda ders vermeye devam ediyorum.
Hı hı.
Eee, böyle her taraftan işin içindeyim yani. O yüzden çok mutluyum.
Aslında akademik boyutunda kalmak seni daha mı mutlu etti?
Şöyle, ben hem pratiği aslında hem de akademiyi onu bir arada götürmeyi seviyorum.
Evet, tiyatro sahnesinde de var olmak, tiyatronun sahiplerinden biri olmak da tabii burada bir sorumluluk var.
İştahlanıyorum. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Tabii.
Şey karıştırıyor mu kafanızı? Ben genelde hani tiyatrocuların işletme, ticaret konusunda çok yetenekli olduğunu düşünmüyorum.
Çok haklısın.
<gasps> O kadar kötüyüz ki.
Evet, biliyorum kötüyü.
<chuckles>
Yani ben hani seninle aynı yüksek lisans yaptık. Kadir Has Üniversitesi'nde oyunculuk yüksek lisans yaptık. Ben konservatuvar okumadım ama hani nispeten tiyatro camiasının içinde büyüdüm babam sayesinde.
A, ne güzel. Çok güzel.
O konservatuvar mezunuydu. Babam da iyi bir ticaret adamı hiçbir zaman olmadı. E, benim de kafam hiçbir zaman basmadı.
<chuckles> Basmadı.
Niyetimiz var ama pratikte çok fenayız o konuda. Nasıl beceriyorsunuz tiyatroyu yirmi yıl, on sekiz yıl ya da?
Of, evet.
Çiftçilere benzetiyorum tiyatrocuları.
Gerçekten mi?
Yani sen istediğin gibi ürününü ek, tarlanı sür, en nadide tohumu bul, onu yetiştir, çıkar.
Tamam.
Sonra böyle ar- gelen bir aracıya al, kaç lira verirsen al, ben hayatta kalayım bir daha ekebilmem lazım diye o kıymetli e, mahsulünü ona ver gibi bir durum.
Evet. Mahsulü.
Biz yıllarca kredi çekerek yirmi yıldır işte kim çalışıyor?
Değil mi?
Salih çalışıyor, hadi kredi çek. Sonra ben, ben kredi çekeyim. Atıyorum hadi şimdi yani hep böyle bir şekilde cebimizden arttırdığımız paralarla vesairelerle bir şekilde bunu yaşatmayı bak dekorumuzu kendimiz taşıdık. Onu her şeyimizi yaptık hani ya da yani ekipçe yaptık bunu. Hiçbir şeyden yüksünmedik. Ama o sayede hayatta kaldı ve şu anda bir şekilde en azından böyle wow ne geçiniyoruz, hu, lüks içinde yaşadığımız bir hayatımız olamaz tabii ki tiyatrodan.
Değil tabii ki. Aynen.
Ama en azından tiyatro kendi gençlerine, kendi oyuncularına, kendi tasarımcılarına hak ettiğini verebildiğince, besleyebildiğince verebilen bir yapı. Bu benim için şimdilik son derece büyük bir gurur kaynağı.
Yani umarım gerçekten kredisiz bir şekilde idame ettirdiğiniz bir, e, süreci olsun.
Evet. <chuckles>
O zaman tabii daha dimdik Gençlerin arkasında durabiliyorsun.
Böyle.
Çünkü yoksa sizler için şöyle bir şey oluyor yani her işi kabul etme sebebiniz siz ve aileniz dışında o
Evet.
Da.
tiyatrodaki gençler de oluyor.
Aynen öyle.
Tabii.
Böyle daha büyük bir yük oluyor.
Yük.
Kesinlikle.
Zor yani ancak aşkla yapılabilir bu.
Yapacak bir şey.
Gerçekten.
Evet.
Doğru. Peki Çağrı'cığım sen neler yapıyorsun en son? Bakayım neler olmuş? Bir saniye hemencik. Oy ne, ne çok şey olmuş.
<chuckles> Oldu, bir sürü şey oldu.
Neler yapıyorsun? Çabuk anlat.
İyi ne olsun? Tiyatro işte zaten.
Muhteşem. Yani tabii çok kendini doğru tanımlayabildiğini düşünemiyorum. Çünkü çok entelektüelsin aslında.
Öyle mi?
Çok bilgi birikimin var. Yalan mı söylüyorum? Şimdi niye böyle tevazu gösteriyor?
Yo, yo, doğru. Hep öyledir Çağrı.
Allah Allah.
<chuckles>
<laughs>
Niye? Çok okuyorsun, çok biliyorsun. Ciddi literatür biliyorsun yani. E, bence çok iyi bir, sağlam bir tiyatro adamısın yani. Niye saklıyorsun? Onu demek istiyorum.
Biraz şeydim, ben biraz ne yapmak istediğime erken karar vermenin avantajını yaşayan biriyim. Yani ben Pera Güzel lisede de tiyatro okudum.
Evet.
Üniversitede devlet konservatuarına girdim ve arkadaşlarımla tanıştım. Kadir Has Üniversitesi'nde yüksek lisansımı yapma şansım. Ya bir cerrahın okuduğu kadar ben bu işi, yani beyin ameliyatına giren bir cerrah mesleğinde ne kadar yol, ne okuduysa ben de o vakti harcadım mesleğim için. Ama harcamak lazım zaten.
Bence de.
Ee, bir de bir tiyatroyu ve arkadaşlarımla, böyle arkadaşlarım varsa çok da zor değil ama olabildiğince ayakta tutmaya çalışmak, öğrenci yetiştirmek, hocalık yapmak, bilgini aktarmak e zaten bir yerlere ulaşıyor herhalde.
Peki şimdi diziler ne oluyor? Gerçi delikanlılık zamanında kızların da delikanlı çağı, erkeklerin de delikanlı çağı. En büyük konuştuğumuz zamanlar.
Tabii.
Limon satarım dizide oynamam.
Yani evet,
Evet.
Evet.
tabii ya. E de paylaşmıyorum.
Neler neler konuşuldu ya o kapı önlerinde.
Ay neler dedik ya. Ne tatlı delileriz
<laughs>
Ne
biz ya.
Evet,
Vallahi
güzel, iyi ki de
gerçekten.
aferin bize ya.
demişim ya. Ya demeseydim yani.
Bence bak tükürdüğümüzü yaladığımız yerler çok tatlı ya. Bak vallahi.
Kesinlikle. Vallahi hayat sana öğretti, gel
Evet.
Evet, tatlı tatlı.
dedi, sevdi seni. Hadi kırıl
Aynen.
Evet, güzel
biraz.
Evet.
güzel öğretti, aynen.
Ya asla asla demenin o kadar güzel karşılıklarını aldık ki bütün aslaları yaşıyorum.
Aynen öyle.
Ben bayılıyorum.
İyi ki de demiş.
Artık böyle yaşamak istediğim şeylere asla deyip hemen <laughs> hadi ya nerede kaldı bu demeye başladım yani.
Bence problem nerede biliyor musun? Ben yenilerini söyleyemiyorum.
Nerede?
O eski
Söyle işte.
A!
iddialarım, bunu yapmayacağım, bunu bilmem ne yapmayacağım diyen o vahşi, sert, o kararlılıktaki çocuğu özlüyorum bazen
Doğru. Doğru.
Ama büyüdük.
yani.
Evet, evet.
Evet. Ve kirlendi dünya.
Kirlenmedi.
<chuckles>
Büyüdük. Ben kirlendiğini düşünmüyorum ama zorlaştı dünya.
Evet, zorlaştı, evet.
Yani büyüdükçe ve bildikçe.
İşte, makul insan olmaya doğru gittiğin için o
Gitti.
Tamam ya her şey olabilir.
ortalarda. Olabilir. Şimdi ben bunu diyorum ama yarın bir gün bu da olabilir filan diye.
Ya her şey insan için.
<chuckles>
Aynen,
<chuckles>
Mesela.
oraya geldik.
Tabii oraya geldik.
<chuckles>
Peki senin limon satmayayım ya ben dizide oynayayım dediğin an neresi?
Vallahi evet, büyüdükçe olan bu şey zaten yani ben bunu herhalde kaç yaşında, on dört yaşında falan niyeyse vermiş olabilirim o röportajı değil mi?
Tamam ya iyi demiş.
Sonra bir noktadan sonra işte artık hayat, kendi evime çıkacağım ben. Anne ben gidiyorum. Ondan sonra
Nereye gidiyorsun? <chuckles>
Ya.
bilmem ne, tiyatronun da borcu var, onu da yapmamız lazım vesaire dediğimiz noktalarda artık.
Tabii.
E bir de girince dedim ki bu da oyuncunun işiymiş ya. Ben manyak mıyım?
Kim oynayacak dizide?
Kim oynayacak ya? Çocuk oyunda da ben oynayacağım, dizide de ben oynayacağım.
Tabii.
E, Nuri Bilge Ceylan'ın filminde de ben oynayacağım.
Tabii.
Tabii ki.
Tiyatro oyununda da ben oynayacağım. Oyuncu oyuncu. Klipte de ben oynayacağım gerekirse. Kim oynayacak zaten?
Evet, tabii.
Dolayısıyla bunu anlayınca etrafımda da ne kadar güzel, ya adamın oyununu çok beğenmiştim falan. Hani uzaktan bakınca sanki korkunç gidiyorsun ve orada kirleniyorsun ve sen asla
Kirleniyorsun.
Ya, hayır.
tiyatro...
Tam olarak öyle, evet.
Evet.
Şöyle bir şey, sizin döneminizde, yani arkadaşlarımdan biliyorum, konservatuvar okuyorsan dizi yapman yasaktı yani.
Tabii, tabii.
Evet, bir süre.
Ve dizi yapıyorsan öğretmenlerin radarına giriyordun ve bittin yani.
Giriyordun.
Evet.
Ne dersten geçebilirsin, ne oyuncu sayılıyorsun.
Evet.
Garip bir bir şey vardı orada bir de.
Bir şeydi. E, bir ekşi bakarlardı adama yani orada.
Evet, dizi mi? Hımm, gel bakayım sen buraya falan.
<chuckles>
Hani hangi tirada çalıştın? Üç tane ekstra çalış bakalım falan. Yani neden mesela? E, dolayısıyla da tamam ya tiyatrocuyum ben, ne dizisiymiş falan hani.
Evet.
Öyle bir şey oluyordu.
Ne yaman çelişkidir ki şu, bugün burada sadece tiyatrocu kalan ve hala bu işi yani iste yani yapmadığı ya da yapamadığı için bilmiyorum yani koşullar değişir. Yapmayan arkadaşlarımızı da o tiyatronun sahipleri ya da tro- tiyatro prodüksiyonlarını da oyunlarına çağırıp da gel burada oyna, sen aslan gibi hiç dizide oynamadın, hiçbir şey yapmadın, <chuckles> bugüne kadar bekledin, tiyatronun askeri oldun demiyorlar.
Tabii.
Tabii, tabii, tabii.
Demezler ama, diyemezler.
Yani
Çünkü tiyatroya popülerlik şart artık.
şart.
Devran döndü.
Artık öyle.
Döndü.
Peki İmer, hiç mi dizi yapmak istemiyorsun?
Yo, hayır, hiç öyle bir şey yok. Yani hiç dizi yapmak istemiyorum diye bir şey yok.
Ha, bayağı. Ha, istiyorsun.
Yok, yok. İstiyorum, istiyorum tabii ki, tabii ki.
Ha, tamam.
Yani, işte, dediğim gibi ben her alanını seviyorum, her alanına meraklıyım ama sadece kamerayla çok kilometrem yok. Sahnede çok daha, hani, aktifim, çok daha pratiğim var.
Ha. Evet.
E, şimdiye kadar olan işler, işte, bu reyting kurbanı olmaları falan filan hikâyesi dolayısıyla biraz o dinamik tıkandı belli bir noktada.
Tamam.
Ama onun dışında istiyorum tabii ki.
Bizim sınıfta ilk İmer dizi yaptı. Hepimiz o İmer dizi yaptım, hadi bir şey ısmarla, para kazandım falan diye biz hep ona ekşirdik.
O! Zengin misin?
Tabii tabii
Tabii, tabii.
Gel.
Bir Londra'dan dönmüşlüğüm var filan böyle çekim.
aynen öyle. Tabii sete Londra'dan oyun izlemeye gitmişiz öğrenci parasıyla. Efendim seti çıktığı için uçakla işte İstanbul'a dönüyor falan.
Havalı.
İşte, hayat da bana orada dedi, "Sen bir dakika çok erken başladın.
Neden?
Şimdi biraz oku, çalış, sahneye çık."
<chuckles> Yine kıssadan hisse.
Ya.
Evet, evet.
<chuckles>
<laughs> Gene buldu bulacağını, kıssadan hissesini buldu ve devam etti.
Aynen, aynen. Hep ders alan tipler yani.
Ya.
Ya, öyle misindir gerçekten?
Yo Yo, yo, şey
Oo.
A, o dedi.
<chuckles> dersimi alırım. <chuckles> Çalışkanımdır.
<laughs> Alır da verir de. <chuckles>
Ay.
Veririm de dersimi. Aynen. Yo, öyle bakıyoruz ya işte genelde artık hep öyle bakılıyor. Ne öğreneceğim acaba bugün? <chuckles> Bugün ne öğretecek bu hayat bana diye.
Evet, doğru söylüyorsun. Evet.
O yüzden.
E, o zaman, ııı, olan şeyden birilerini suçlamıyorsun ve dersine bakıyorsun aslında.
Ya şöyle, suçlamamayı aslında o kadar çok kendimi suçladım ki, eee, çünkü yani bir şekilde çok küçük yaştan itibaren, hani, çok zor bir sektörün içindeyiz ya, hani, çok duygusal bir iş yapıyoruz.
Güzel bir yaklaşım bence. Hımm. Tabii.
Direkt en ufak bir, eee, terslikte ve kötülükte hemen kendimize dönüyoruz.
Evet.
Ben nerede yanlış yaptım, nerede hata yaptım diye.
Öyle büyütüldük çünkü.
Öyle de büyütüldük. O yollardan o kadar çok geçtiğim için şu an artık şu noktadayım yani. Yo, yani aslında ben yapmam gereken şeyi yaptım.
Bazen ara ara topu karşı tarafa da atıyorum, rahatlıyorum kendi <chuckles>
Hayır, bir de çok güvenli bir alanda aslında geçirmişsiniz hepiniz. Yani sınıf arkadaşları birbirinizden hiç kopmamışsınız.
Kesinlikle o çok büyük şans.
Sen zaten beşik kertmesiyle, kendisine takığım bu aralar, çok ismini zikretmek istemiyorum.
Evli evet. <chuckles>
Beşik kertmesiyle bir ömür.
Neydi senin kocanın adı diye?
Neydi bunun adı ya?
<laughs>
<laughs> Neydi senin kocanın adı?
İmer'in kocası işte.
Aman işte İmer'in kocası.
<laughs>
Evet.
Aman sen bak bana bak, olur da gelmek isterse programa şu seninki.
Bayıldım.
Sen de gel.
Tamam, ben geleceğim.
Beraber gelin. Ben gelmezsem kabul etmedi de.
<chuckles> Öyle diyeceğim.
Şeyimiz olsun, bir havamız olsun.
<chuckles> Olur.
<chuckles> Bak ya.
<chuckles>